Artık Türkiye'de bu da yaşandıysa bu saatten sonra hiçbir şeye şaşırmayalım. Bu arada bu çocuğu cani gönülden kutluyorum bak.
Mehmet Bey tam üç yıl boyunca duymuş olduğu bir ses, telefonda konuşmuş olduğu bir kişi vardı ve kendisine bahsetmiş olduğu hesaplara da gerçekten göndermiş olduğu düzenli aralıklarla paralar var. Bakın gerçekte eee, konuştuğu ve yazıştığı kim?
Lan bu. Tezgah lan. Lan!
Allah senin bin belanı versin.
Bu kişi size kendini kim olarak tanıttı?
Zehra Göçmen olarak.
Zehra Göçmen olarak.
Ya üç yıl siz ne konuştunuz, vallahi çok merak ettim.
Yemek
Hakikat ya, üç yıl boyunca siz ne konuştunuz abi bu çocukla? Ne anlattı sana? üç yıl boyunca senden para koparmaya devam etmek için neler vaat etti sana ve üç yıl, bin gün. Abi görüntülü aramak aklına gelmedi mi? Bir gün bir yan yana gelmek aklına gelmedi mi? Bu kadar para gönderiyorsun. Nerede uyanmış acaba? Parayı kestikten sonra artık çocuk telefonlarına cevap vermedi diye mi çıkmış buraya? Nasıl olmuş bilmiyorum. Nereli bir de bu adam? Böyle Urfalılara benziyor ama değildir inşallah. Bunlar Facebook dayıları. Bak Facebook'ta çok var bunlardan. Tavsiyem bu sapık zihniyetli kart zamparalara hiçbir şekilde ben e, üzülmüyorum, acımıyorum. Size tavsiyem girin abi Facebook'taki bu dayıları bulun, yolun. Yolun yani. <laughs> Emin olun bu adamın karısı istese vermez daha bu paraları. Görmediği, tanımadığı, ne olduğunu bilmediği birine üç yıl boyunca para göndermiş ya. bir milyon T L abi, bir milyon T L'yi sen ne amaçla karşısında neyi alacağını düşünerek gönderdin bu parayı. Bunlar hep oy kullanıyor işte. Bunlar seçmen.